Dünyanın dört bir yanından hac farizasını yerine getirmek üzere kutsal topraklara gelen milyonlarca hacı adayı Rahmet Dağı'nın eteğindeki Arafat Meydanı'nda vakfeye durdu. Gözyaşları arasında Allah'a yalvaran Müslümanlar günahlarının affı ve İslam coğrafyasında akan kan ve gözyaşının dinmesi için dua ve niyazda bulundu. Peygamber Efendimizin veda hutbesinin de okunduğu Arafat Vakfesi'nde aşırı sıcağa rağmen içi aşkla dolan yüz binlerce kişi Cebeli Rahme'ye tırmanıp burada da dua etti. Dağın zirvesinde bulunan Hazreti Adem'le Hazreti Havva'nın buluşup affedildiği noktaya yoğunluk nedeniyle merdivenden ulaşamayan Müslümanlar kayalıklardan tırmanarak çıktı. Duygusal anların yaşandığı Arafat'ta dili, ülkesi ve rengi ayrı olmasına rağmen herkes aynı duygu ve düşüncelerle Rabbine yönelip niyazda bulundu. Her ülkeye ayrılan çadır ve bölümlerde olduğu gibi Türkiye'den ve Avrupa'dan gelen yaklaşık yetmiş bin Türk hacı adayına ayrılan bölümde de çeşitli programlar düzenlendi. Lebbeyk nidaları başlayan programda hatim okunup salat ve selamlar getirildi. Daha sonra Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez, Türk hacı adaylarına vakfe duası yaptırdı. Hep birazdan yapılan vakfe duasının ardından tüm Müslümanlar kardeşleriyle kucaklaşıp helalleşti.